Merhaba değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur Gözlüklü İskelet. Değerli dostlar, şimdi işler zor oluyor. Yani bu elemanları öldürmek çok zor. Bir şey bulabilsek. Bunlar ne lan böyle? Malzeme... Yok, buraya gelmiştik. Malzeme kayıt mayıt yeri bulabilsek çok güzel. Buraya bak, yer var. Ama buraya giremiyoruz. Üste gideceğiz hocam. Üste çıkalım bakalım. Hepsi birden geliyorlar bir de ya. Hepsi birden geliyor hocam. Bırakır mısın bir geçeyim? Merhaba.
New scanning cycle.
Uf.
Module, limb, arm, left, found.
Tamam.
Location, Pavlov floor.
Left'i buldun da.
Could you be a little more specific?
Ew, this is terrible.
Eyvah, bunlar ne lan öyle?
It plunged into something warm and sticky. Oh my, it is red polymer. Disgusting!
What does this even mean?
I am sorry, dear comrade. This is the only data I have available. I hope I managed to help you.
You sure did.
Kim sıkıyor lan? Aha buldum hocam, tamam. Oh be, kaydedeyim. Şimdi hocam.
Please select the desired procedure.
Silahlara geçelim. Aha geldi Dominator hocam. Dominator geldi, yükle. Oluştur, tamam. Depoya gönder, tamam. Pekala. Oh. Şimdi freezer almamız lazım. Frostip. Bu neydi? Kurulum. Kurulum önce yapalım. E'ye kur. Tamam. Bunu satın al. Bu neymiş? Tamam. Pekala. Bu neymiş? Ver hocam. Buzu ver. Tamam. Telekinezde ne var başka? Kitlesel tenetik birimin gücünü ölümü artırarak ağır düşmana kaldırmanı sağlar. Hasar artırır. Birim art düşen düşmanlar hızlandırarak düştüğü hasar alma. Tamam, bunu ver. Bunu da ver. Çok güzel. Çok güzel. Polimerik jet, tamam. Şimdi gelelim geriye. Bir dakika, şimdi bu oldu. Tamam. Dur dur.
Please select the desired procedure.
Hocam taba geçelim. Bir dakika. Halledeceğiz hocam. Q muydu? Depolama, montaj. Şimdi silah nerede bizim? Yeni aldığım silah. Bunu neyle değiştirebiliriz hocam? Shotgun da var ki. Yükseltme. <clears throat> Çanta yükseltemiyoruz mu acaba? Bir tane freezer var. 3 tane cam var. Şunu al hocam. Ye. Bunu da al. Yani bu şarjörler bir işe yaramıyor. Bunu da al. Bunlar bir işe yaramıyor. Bu misket bombalarını nerede kullanacağız mesela onu bilmiyoruz. Bunu da al. Sen buraya gel. Sen buraya gel. Heh, şimdi oldu, tamam. Sen gel. Sen buraya gel. Pekala. 3 sağlık var. Bir tane daha sağlık var. Konserve de var ama onu yiyebilir miyiz? Freezer. Ateşliyi alsak mı? Şunu al. Bir tane ateşli ver. Bir tane daha bundan ver. Bu neydi? Bu ne ki? Elektro kapsül, enerji yükleme, elektro. Ha tamam. Pekala. Elektro kapsül sonra hocam. Şu an 4 sağlık bir shotgun aldık. Shotgun mermimiz hiç yok. Shotgun mermisi alalım. 16 tane. Başka var mı? Bunları alamadık. Makinalı tüfek yapınca artık. Sağlık, sağlık, shotgun, shotgun. İki tanesini takacağız. Bir tane daha atış alalım. Tamam. Pekala. Oo. Abo. Oo. O zaman bunu bırakalım hocam artık. Bunu işi ya da kullanalım ya, boş ver. Hocam sana alev verelim. Sen alev tak. Hayır la dur, Allah kahretmesin. Sağ. Tamam. Çekice gelelim hocam. Sen de buz tak. Tamam. Şimdi gidelim hocam. Kaydımızı yaptık nasılsa. Lan ne biçim bir yaratıkmış ya böyle. Ha, kapı açılıyor pardon. Gel bakayım. Ama bir şey yapmıyor şimdilik.
Wow. A lock.
Oo.
Didn't see that coming.
Hocam burada boss fight varmış gibi geldi bana ama. Mavi. Mavi bir geri geleceğiz. Aa, çok basit oldu. Nerede peki hocam şey? Sağlık kaç tane var? 4 tane var. 4 tane sağlık yetmez.
Authorization. Major Nechayev.
Oo, bu da varmış bak. Fox. Hasar, saldırı hızı yüksek. Oluştur baba. Tamam. Pekala. Saldırı hızı yüksek. Depolama, demontaj. Nerede bizim yeni Fox? Fox'u alalım. Hem şey küçük. Bir tane daha sağlık alalım. Küçük var mı? Küçük sağlık var. Tamam. Aa, buna şey girmiyor. Yok olmadı, değiştir.
So, what will it be, Major?
Bence depolama montaj, sen gel abi gel. Bunu alacağız mecbur. Shotgun buz. Buzlar işe yarar mı? Şimdilik buzu bıraksak da bir... Neyse yapacak bir şey yok. Burada kaydettik artık. Hazır mıyız? Hayır dur, sakin ol.
This whale's life was transferred into a polymer vessel thanks to the brilliance of Soviet scientists.
Bu hayvanlara borçluymuş.
Polymer mimetic adaptation owes its existence to these amazing animals.
Silah ateşine dayanıklı. Onlara karşı yakın dövüş silahları kullanın. Düşmanları tarayın, dirençlerini, zayıflarını görün. Ha tamam.
Nowadays, polymers are made to adapt inside the human body without triggering rejection and even replace damaged organs. Research is still far from
What's that crap in the canisters?
Be careful.
complete, but one thing is certain.
That is a specimen called Plyusch, or ivy.
This polymer whale is the first step towards the prolongation
It is extremely dangerous.
Yeah, I've seen this crap before.
Aa şunlar mı?
And of course, the ripped off arm is in there too. Why could it just be lying in a corner somewhere?
Nerede lan? Neredesin lan? Göremiyorum seni. Hocam göremiyorum ki seni.
Oho hocam. Ya bir de şu oyunlarda E'ye bas, B'ye bas. Ya bir tanesine bastır kardeşim artık. Bir E'ye bas diyor. E'ye basamazsan C'ye bas diyor. Onu mu takip edeceğim ben? E'dir yani her zaman. Yapın şu oyunları artık. Yok Spider-Man çıkardı bunları başımıza. Bir dakika babacığım, şuraya bir gidelim. Neyse ki bunu koymuşlar buraya.
Access granted.
Tamam hocam, bir dakika. Yeteneklere bakalım. Bunu ne yapabiliriz? Enerjinin kütlesel tenekesi, forsu, karakter. Bu ne? Misket bombası nasıl atıyoruz onu anlamadım ben. Misket bombası, misket bombası diyor. Nasıl atıyoruz misket bombasını biz? Tamam, ver bunu. Bu ne? Lazer direncini art. O değil. Kaçarken tüm hasarlardan korur. Tamam. Pekala. Tamam. Bunu şimdi yerleştirelim baba. E'ye ha bu değil. Bu değil, bu değil. Hayır bir dakika ya. Şunu da bir ayarlayamadık kardeşim ya.
Authorization. Major.
Şunu da bir çözemedik şunun menüsünü bir türlü. Polimerik kalkan hocam, bunu kur. E'ye bunu kur, tamam. Pekala. Pekala. Şimdi gelelim
So, what will it be, Major?
depoya gelelim. Ateşe gerek yok. Bunu al. Bu kalsın, tamam. Bunu da al. Bu ateşi de al. Bir tane o kalsın. Shotgun'ımıza mermi var. Sağlık alalım bir. Sağlık alalım küçük. 2. Başka var mı sağlık? Yok. Bir tane de burada 3. Şu misket bombasını nasıl atıyoruz? Misket bombasını anlamadım ben. Misket bombasını atma olayını yani. Bilebilsem nasıl atıldığını. Onu ya makinalı tüfeğimiz yok. Makinalı tüfek olsaydı. Şu makinalı tüfeği alamadık. Nerede makine? Şurada. O daha bulamadık onu. Oyunun sonu geldi neredeyse. Şimdi şu misket bombası olayını anlamadım ben. Yok o değil hocam, onu bırak. Şuna kur. Yok buna kur. Misket bombaları nerede kullanılıyor hocam? Misket bombası için kullanılacak şey lazım. 4 tane bu var. Tamam pekala. Hazırız. Gidiyorum. Hadi bakalım.
This whale's life was transferred into a polymer vessel thanks to the brilliance of Soviet scientists.
Çok zor ya. Burayı nasıl geçebilecek miyiz bilmiyorum.
Polymer mimetic adaptation owes its existence to
What's that crap in the canisters?
Be careful. That is a specimen called Plyusch, or
Tamam. Hadi
adapt inside the
ivy.
bakalım.
It is extremely dangerous.
human body without triggering rejection and even replace damaged.
Yeah, I've seen this crap before. And of course, the ripped off arm is in there too. Why could it just be lying in a corner somewhere?
O yakaladı gene. Allah gene yakaladı hocam. Bir dakika babacığım, sakin ol. Ama oradan kaçıyorum ben senden.
Oh, shut up.
Aha bunun şeyini buldum hocam. Aha başladık. E. F. F. Şimdi ne hocam? E. Allah yakalayamadık yine. Ha, yakaladık şimdi. Arkasına dolaş, arkasına dolaş. Bravo. Bırakma. Bırakma, çok güzel yakaladım. Bırakma, bırakma. Yakaladık, çok güzel, bırakma. Kaç, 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 kaç. Çabuk, çabuk, çabuk.
Fuck me running.
Oo.
That polymer son of a bitch almost took me out. Let's hope another one of those freaks doesn't come crawling out of the next canister.
Ah. Küfür etme de hocam, tamam.
According to my data, the second canister is sealed properly.
Şimdi bir daha bunun gerisi var tabi. Var mı burada bir şey? Yok. Ama iyi çözdük ha. İyi çözdük de devam.
Have you infiltrated the VDNH yet, Major? The government commission is almost here.
I'm inside, looking for a way to activate military drill mode.
Konuşma konuşma. Eyvah eyvah.
Things have been complicated by a shitload of weird shit.
Ay arkadaş ya.
Any more questions?
Well, look faster. Don't let Dr. Sechenov down again.
Speaking of weird shit.
Aa, bu geldi gene ya. Lan havaya kaldırdım hocam. Mermi bitmiş hocam. Ya ama ben bunu sevmiyorum ki şimdi bir daha yaratıkla oynayamam bir daha ya. Kapıyı kapatır giderim hocam.
Whoa. Hey! Why isn't anybody working?
Geliyorlar ama. Hocam gelmişse kaçalım.
Charles, so after the whole beta connector idea was dead, they made the neuroconnectors with discretionary authority?
Kaçarım hocam. Hiç affetmem.
I'm afraid so. The power struggle in the Kremlin will never end.
Oba.
The party elite insisted on having power even within Collective.
Oh.
Well, they're our government, right? We're the USSR.
Indeed we are.
Konuşuyor habire. Habire konuşuyor.
But Collective was designed to be for everyone on Earth, and the USSR is not the only country.
We can't let capitalists and imperialists into Collective.
Why not? Collective was designed as a worldwide union for equal human beings, where robots will do everything for them. Everyone will have the same opportunities.
The capitalists won't like the sound of that.
Unfortunately, no one in power will see equality as an appealing prospect. So to avoid being crushed by the Kremlin, Dr.
Ay bitmiyor.
Sechenov programmed discretionary authority into Collective.
I see.
Tamam. Hocam şimdi ne var? Yeterli zaten sahip, zaten sahipsin. Şunu alamadık. Yani bu o C'yi aldık ama. Tüketiciler. Yeterli kaynak var. 1, 2, 3, 4 tane alalım hocam.
Ne oluyor? Ha. 5 tane oldu, tamam. Başka bir şey var mı? Telekinezi var. Polimerik kalkan. Karakterde bir şey var mı hocam? Bir şey geldi. Bu ne? Elemental hasara karşı direnç. Satın al hocam. Biraz karakteri güçlendirelim hocam. Tamam. Tamam. Frost kitlesel telekinezi. Bunu almıştık. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Bu ne? Kurulum ha. Kurulum gerek yok, tamam. Peki değerli dostlar, burada bırakıyorum. Diğer bölümde görüşürüz. Ha, biraz mermi alsak mı acaba? Bir dakika. Mermi de bakalım. Depolama, montaj. Hiç mermimiz var. Bir sürü şey var. Bunlar yani. Bunları dönüştüremiyoruz mu acaba? Misket bombaları, şarjörler. Bu ne mesela? Yiyebiliyoruz mu ondan? Bunu içebiliyoruz mu? Bakayım. Bu ne? Soğutulmuş süt. Genel hasarı önemli ölçüde azaltır. Dominatör. Tamam. Pekala. Depoya girelim. Şimdi bunu kenara... Ya misket bombalarını kullanamıyoruz hocam. Bunlar... Yani bunları ver. Bunları kenara çek. Onun yerine bir buz... Şu güzeldi mesela. Elektrik alabiliriz. Kendimize ekstra. Shotgun mermisi alalım. Misket bombaları kullanamadık. Şarjörleri silah sattığımız için bunları çevirmek lazım belki. 40 tane mermi var. Ya onlar ölmez ki mermiyle. Ölür mü? 40-40-80. Silahı da dönüştürdük yani. Bilmiyorum yani. Buna dönüştürdük şimdi. Deneyelim bir. Ne oluyor lan? Ver bakayım. Ha, nerede? Silah gözükmüyor. Yani bunlar acaba çok işimizi görecek mi? Bilmiyoruz ki. Tamam, kapan bir ablam. Mermi alalım bir dakika. Şimdi mermi alalım 40 tane. Bir denemek istiyorum yani. 40 tane de bundan alalım. Şaraba bırak. 40 tane de bundan alalım. Yani bir denemek istiyorum. Acaba 115 tane mermi var. Mermi nasıl olacak ama diğer bölümde. Hadi bakalım.